Tamam sen video aç, ben gönderiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gönderdim.
Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda Eray var. Hoş geldin Eray.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi bir Craft Grass atlayalım. Nereye atlıyorsun?
Silah bıraktım ben Mütse'ye gidiyordum.
Geç atladın da neyse. Şimdi.
Yok yani. <clears throat> Kanka gazda mı atlayaydın, ne yapaydın? İlk önce biz indik galiba. Okey okey. Evet ilk önce biz indik.
Bence kimse atlamadı.
Ben silahımı bir buldum aga.
A K M. Aha. Aha, iki kişi var.
Ben ben iki kişiyi öldürdüm.
Ben bende de iki kişi var burada.
Ben buradaki kişinin bir selasını okudum. Adam geliyor.
Evet, adam var burada.
Acil helpin lazım kanka.
Dur geliyorum. Geldim. Pompalım var.
Aa, benim kafamda adamda da var.
Gel dalalım.
Bitiremedim oğlum madem. Videoda iyi bir başlangıç değil mi kanka?
Güzel, evet. Neyse şimdi.
Şu kıl payından şöyle.
Hadi be.
Kanka bitirmek lazım yani.
Gel gel yukarı dalalım. Bence pusuyor birisi.
Ha gördüm gördüm önümde. Pingi var oğlum adamın, ışınlanıyor lan. Helal helal helal.
Oy.
Üç kilim oldu benim.
Benim de üç.
Okey iyi oldu ya, iyi bir başlangıç.
Ben yanlışlıkla Scarlet aldım da neyse.
Şu adamın kafasının aynısından bende de var ya.
Aa, deniz yılan kafası.
Seti iyiymiş lan, ben setini aldım ha, seti iyiymiş.
Ben de senin setini aldım. <laughs> Bembeyaz.
Yakıştım bakayım. Dur bekle. Bir yaklaş yaklaş. Sal kaskımı. Kaskımı sal. E, dur dur. E, ben uzaktan geldi bak şimdi. Orada kal orada kal orada kal. Olduğun yerde kal kanka. Bana dön bana dön. E, yaklaş yaklaş. Yaklaş yaklaş. Bolluklu mu gözüktüm? Puh! Kara köpek seni.
Buradan ee, mini web'de adam sıkması şey vardı.
Ha, geliyor geliyor geldi. Geldi.
Nerede, orta binada?
Bot kanka.
Kanki bana beş elli altı lazım.
Lan Lucian Pro.
Cevaplarını alırız.
Ya versene biraz. Bende yirmi bir tane.
Gel gel. yüz on altı. Gel gel. Bir elli sekiz attım. Ben de son elli sekiz kaldı.
Eyvallah.
Okey, bu maç e, on sekiz kill gelir mi kanka? Rekor, önceki rekorumu kırdım, kırdım dün.
Adam bana sıkıyor.
Aha.
Aa kanki bu evde.
Bitirme. Kanka öldürürse bile videoyu at.
Aşağı katta. Aşağı katta. Kapının burada pusuyor. Bana geldi. Helal ya.
Oğlum pencereden zıplayarak kim benden daha iyi?
Şu kiti alayım ben.
Rekor gelir mi on sekiz kill?
Bende kitim yok. Şu kiti bana sal.
Ha, bende bir tane varmış. Ben almayı planlıyorum. Ay ben aldım.
M dört de buldum.
Kanka şu adamı ben sana atarım, bekle. Ben sana atarım. Her şeyi sömürdüm kanka. Gel. Ne istiyordun sen? Kit mi? Al. Ben de beş elli altı yedi altmış iki de çok iyi valla. Şu an iki yüz yirmi sekiz tane yedi altmış iki, iki yüz elli bir tane beş elli altı.
Ben bu nişancı çıkmayana kadar, e, nişancı çıkana kadar ben bu silahları bırakmayacağım. Sadece nişancı gelirse.
Kanka bir şey diyeceğim. Ee, M dört altı X yakınlaştırılmamışım iyi. Yakınlaştırılmış mı atayım, yakınlaştırılmamış mı atayım?
Yakınlaştırmam hangisi daha iyiyse.
Fark etmiyor kanka.
Yani hangisi daha iyiyse.
Neyse şimdilik yakınlaştırılmış atalım. Onu belki adam e, ölüm koşusu falan yaparken atarız. Çünkü yakınlaştırılmamış hani koşarken sıkılma, sıkılınca daha kolay oluyor.
Adamın seti güzelmiş ya bu arada.
Bir dört iki çıksa var ya.
Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın. Daha çok herhalde video gelir. O kiti ben alayım mı? O kiti ben alayım.
Aga be. <laughs>
O mermiyi ben alayım diyecektim he.
üç x'de buldum. Onu da ben alsaydım yani.
üç x'i versene.
M dördün var mı? Var.
Var.
Okey gel.
Ben Scar'da da iyiyim.
Pingi mi var kanka? Pingi mi var?
Yo, benim pingim yok. Bakayım.
Bende mi var ya, ışınlandım da.
elli iki yapmış mıyız?
Benim gözümde adam da öyle olmuştu.
elli iki evet.
Ben de böyle seksenlerde falan ama bir saniyelik mi çıkıyor ya? Kanka bir şey diyeceğim.
Efendim.
Ee, hani şu şu bug var ya, bekle göstereceğim. Bir direkt lazım bana. Ha gel gel gel.
Şu bug var ya, ben şöyle yapıyorum bunu. Gel. Ben şöyle yapıyorum ya bunu.
Bekle.
Hello Reis'ten o. Kanka e, ben normalde bak koşarak yapamıyordum ya. İyice. Şunu. E, ben şöyle yapıyordum ya ben. Ne, lan ne, ne, niye olmuyor? Heh, böyle yapıyordum ya. Artık şöyle yapıyorum kanka.
Evet.
Dur. Lan. Olsana. Olmuyor. Ya bak artık böyle koşarak kapabiliyorum. Dur bir sprey denemesi.
Kanka bu arada var ya.
İyi.
Bugün bir Hot Spring atlamışım. Bizim takım arkadaş direkt öldü. Sonra kanki orada bir takımı temizlemez miyim? Sonra çıktım. Benim çıkmam gerekiyordu o zaman. Mis gibi eldi. Sonra ben de öyle taradım. Geldi bir üç dört beş kişi.
Kanka be.
Bir etrafım sarıldı. Sonra beni öldürdüler. İşte zaten acelem var diye hemen öldüm. Yoksa ben buradan böyle geçer giderdim. Adamlar beni şurada sıkıştırdı. Orada sıkıştırmıştı. Ben normalde giderdim.
Kanka sen köprüde ne, ne yapacaksın ki?
Ya kanki çıkar.
Aşağıda mı adamdı kanka?
Yok aşağıda değil. Ya ya sanırım
Aşağı atlardın kanka o zaman.
kanki bayıldı, bayılttılar diyek. Direkt bayılttılar.
Hmm, tamam.
Ne yapabileyim? Gel araç var. Ya can gitti. Dedim.
Okey, benimle gitti, bir şey olmaz. Kanka e, şu an videodasın değil mi?
Evet. Tabii ki de.
Tamam.
Bu videoyu ben inşallah yükleyeceğim.
İyi ki ölmedin ha, yoksa video...
Bu videoyu sabah...
Kanka eğer...
Kanki bilgisayar sa sabah yedi, gece yediye kadar açık kalacak. Video yüklenecek. <laughs> Güzel taktik.
Kanka e, sen başında mı olman lazım? Yoksa kendi kendine yükleniyor mu?
Ya başında olmam lazım değil tabii ki de. Yükleniyor.
Ha e, yani kendi kendine bir saat mi belirliyorsun kapanması için? Yoksa kalkıp sen mi kapıyorsun?
Yani o kendi iniyor. Sonra işte yüklendi diyor. Kapat diyorsun, bu kadar.
Yani kendin mi gidip ka- kapatıyorsun?
Neyi kapatıyorum?
Bilgisayar diyorum.
Ha evet, kendim kapatıyorum.
Yok yok arabayı kanka.
<laughs>
Dur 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 adam var, dur dur.
Nerede?
Ses gelmiş. Silah sesi gelmişti.
Açık oynamasana hadi. Açık oynarsak ikimiz de alırız.
Az doğru duymuş olabilirsin. Drop düşmüş.
Vektör sesi geldi.
Kanki gel bin bin. Gidelim.
Aa, arka sıkıyor kanka. Arka... Sen kimsin oğlum M dörde karşı vektör sıkıyorsun? Aa, bizim gittiğimiz yerden sıkıyor. Kanka savaş.
Nerede yani? Aa gördüm.
Lan, lan bu dünyada benden başka kör olan yok ha. M dört altı X çaldın onu ya. Ben tam kit basıyordum. Ona sıkıyordum. M dört altı X kör oldum.
Bitirdim.
Oğlum ben bir daha M dört altı X atmıyorum kanka. Bitirdik bitirdik, çabuk koş koş koş. Sık şuna sık şuna sık sık sık.
Ya.
Ya. Ya ben bir daha M dört altı X oynarsam insan değilim. Hayvan gibi sekti ya. Hayvan gibi.
Oy.
Hile mi lan bu adam? Hile mi bu?
Olabilir.
Yani vektörle o kadar sıkamaz da.
Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun.
Hile bu hile.
Daha çok bu tarz videolar için abone olun, like atmayı unutmayın. Bu arada adamın canı kaç? Adamın canı kırmızıda.
Sıfır sıfır.
Adamın canı kırmızıda.
Sıfır. Adam vektör challenge yapıyor kanka.
Neyse hadi hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Bu arada videoyu kapayım.